Evet sevgili dostlar. Öncelikle herkese merhabalar. Şu uzun tüneli görüyor musunuz? Karşısındaki sürgü taşını ve çıkmış olduğumuz kısım. Yani gelmiş olduğumuz alan burası. Mükemmel bir alana benziyor. Ee, bu alan gerçekten büyük bir yeraltı şehrine benziyor. Şu anda gezeceğiz. Videomuza bu alandan başlamak istedim. Yeraltı şehirlerinin tam da içindeyiz. O insanların yaşamış oldukları kısımlarda. Şimdi e, isterseniz bu alana gelmeden önce neler yaşadık? Bir de onları görelim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Bakın böyle bir vadinin içindeyiz. Görüyorsunuz. Köpekler yabancıya havlamak zorundalar. Neyse biz işimize bakalım. Bakın arkadaşlar, bu vadinin e, şu ana kadar gezmiş olduğumuzda karşılaşmış olduğumuz e, manzaralardan bazı notlar. Bakın mezarlık alanlar. Şunu da belirteyim. Burası işlenebilir bir kaya. Vadinin toprak altındaki işlenebilir kayadaki mezarlık alanı. Aynı şekilde kuyular da bu şekilde yapmışlar. E, bunlarla alakalı kısa kısa notlarımız. Aynı şekilde kuyuyla alakalı çaplarıdır, derinlikleridir. Siz durdura dura okuyabilirsiniz. Köpekler de geliyor. Şu anda gireceğimiz yer tam da burası. Ee, köpeklerle, işte koyunlarla, keçilerle, kuzularla karşılaşabiliyorsunuz. Biz şimdi içeri gireceğiz. Ee, bakalım içeride bizi neler bekliyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yapının tam da önündeyiz. Küçük bir alana giriş yapıyoruz şu anda. Şu anda koyunlar dışarıda kaldı. Şöyle biraz rahatlatabilirsem kendime. Koyunlar dışarıda kaldı. Burası sonradan patlatılmış. Görmüş olduğunuz kısım. Evet, o da bizim çantamız. Ee, normal geliş kısmı şu görmüş olduğumuz kısımmış. Ama e, normal yol neredeyse kapanacak kadar küçük bir delik kalmış. Savunma taşı, yani o dönemin sürgü taşı, gelin gelen ve çıkanı önlemesi için. Ee, geçenki videomuzda da bahsetmiştik. Bunu kapattıktan sonra bakın burada bir delik var. Bu delik hem içerideki havalandırmayı sağlıyordu, hem karşıdan gelen düşmanı görebiliyordunuz. Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz delikten, yani şu delikten e, mızrak yardımıyla karşıdan gelen insanlar yaklaştığında öldürebiliyordunuz. Yani bunun, o deliğin e, birçok e, manası, birçok sebebi var. Aynı zamanda e, bu yapılan taşlar dışarıda yapılıyordu çoğu taşlar. Mesela burası yumuşak tipli kaya olduğu için e, bu alana daha sert bir kaya getiriyorlardı. Bunu da getirebilmek için bu görmüş olduğunuz alanın o deliğe bir ağaç sokuyorlardı ve o kayayı, o yuvarlak sürgü taşını yuvarlaya yuvarlaya bu alana sokuyorlardı. Yani sürgü taşının boyu şu görmüş olduğunuz alanla eşdeğer olmak zorundaydı. Aynı seviyede, aynı boyda olması gerekiyordu. Ya da şunu yapıyorlardı. Şu görmüş olduğunuz alandan buraya kadar getiriyorlardı. Operasyon odasını içeri soktuktan sonra bu alanı genişletiyorlardı. Ondan sonra o kapı kapattıktan sonra bu tarafa geçişi zorlaştırıyorlardı. Ee, bir diğer husus ise bu görmüş olduğunuz taşlar içeride yapılıyordu. Yani şu görmüş olduğunuz odadan bir parça alınıyordu ve bu alana yerleştiriliyordu. Yani bunun birçok yapılış şekli var. Biz şimdi içeri doğru geçeceğiz. Bakacağız bu yeraltı yapılaşmasında, bu yeraltı şehrinde nelerle karşılaşacağız. Bir savunma kapısı. Bölgesel olarak kaç tane kuyu vardı? Gördünüz. dokuz tane kuyu, yirmi altı tane e, görünen açık mezardan bahsediyoruz. E, dokuz tane görünen bir kuyu. Bu da, bu da demek oluyor ki bölgede bir yeraltı yapılaşmasının olduğunu gösterir. Yani durduk yere hiç kimse birçok şeyi almazdı. Şimdi şöyle yavaş bir şekilde şöyle çevreye de göstereyim. En net şekilde görünmeniz için. İnsan eliyle yapılıp yapılmadığı arasında tartışılanlar var. Ee, bunu tekrar tekrar hani yeni izleyen insanlar için şu görmüş olduğunuz küçük çizgi bir insanın bir vuruşudur. Bir keski izidir. Şu görmüş olduğunuz dalgalanmadaki her bir e, çizik, şöyle gösterirsek, her bir çizik bir insanoğlunun, bir insanın el vuruşudur. Bir keskiyle o alana vurmasıdır. Bakın orada bir havalandırma alanı var. Ee, o alana geçeceğiz. Bakalım o alanda neler var. Şu ana kadar çok e, pislikle alakalı bir şey görmedik. Alanımız çok da dar değil ama e, şu anda e, erken konuşmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir geçiş yapmak istiyorum. Aynı şekilde burada da bir operasyon odası varmış. Ama şu anda taşı dahi yok. Evet, bu mükemmel bir alana çıktık. Ee, gerçekten anlatılmaz bir duygu şu anda. Şu şekilde bir çıkalım.
Yani yerin altına görselliği mükemmel bir alan yapmak gerçekten anlatılmaz. Şu anda görüyorsunuz böyle bir alana çıktık. Çok devasa büyüklükte bir e, direk. Yani yaklaşık iki metre genişliğinde bir direk. Karşıda da bir direk alınmış. Muhtemelen evet yukarı çıkan bir e, yeraltı şehri ilk defa gördüğümüz alanlardan birisi. İleri doğru giden bir tünel var. E, küçük küçük nişler de mevcut. Biz önce şu noktadan içeri bir girelim. Bakalım bu savunma taşının olduğu kısım bizi nerelere götürecek. Ee, bu taş içeride yapılmış. Çünkü içerideki taşla birebir aynı taş. Yani muhtemelen burada bir de kesildi. Hemen yerleştirilmiş bir taşa benziyor. Önünün kapatılmasının sebebi bu taş böyle küçük göründüğünde veyahut e, basit bir şekilde gider gelir diye düşünmeyin. Gerçekten kapatıp açılması çok zor. Şu anda rahat bir girişe benziyor. seksene elli gibi genişliğe sahip. Bu da bizim rahat bir şekilde ilerleyeceğimizi gösteriyor. Evet. Bayağı bir gidiyor. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim sonuna kadar. Evet, hala gidiyor tünelimiz. Ve gitgide de daralıyor maalesef. Buralar tepeden dolmuş gibi görüntüye sahip. Evet. Şu anda bayağı bir zorlanıyorum. Şu alana girene kadar bayağı bir de zorlanacağız maalesef. Evet. Muhtemelen burası bir yerden su alıyor. Ee, ondan dolayı içeri doğru basma yapmış. Çıkabilirsek. Evet.
Bakın. Ee, mesela biz bu girişi dışarıdaki kuyuları ve mezarları gezerken hiçbir şekilde görmedik. Fark etmedik bile. Ama görmüş olduğunuz gibi çalılar kapatmış bu alanı. Sadece gün ışığı giriyor içeriye. Ama bitmiyor. Görüyorsunuz. İki yönlü. Şuradan bir basamaklarımızdan çıkalım. Evet. Burada da bir alan. Aynı şekilde biz burayı da ne yazık ki dışarıdan göremedik. Buradan bir alan gidiyor. Hani aşağıdan e, yukarı doğru bir çıkış vardı ya. Belki orayla direkt bağlantılıdır. Şu anda bilmiyorum. Ama bu alana girip e, onu da görmüş olacağız. Evet. Şu anda küçük bir odaya giriş yaptık. Ee, insanlar bunlara görmüş olduğunuz gibi yakıyorlar. Damlacı diye tabir ederdik biz küçükken. Ee, damlaya damlaya bir ateş oluşur laylonun erimesiyle. Şimdi bir çıkalım. Ee, eğer tıkanmıyorsa şu alanın tamamına gideceğiz. Muhtemelen dolu gibi çünkü toprak bayağı bir gelmiş. Evet. Ne yazık ki o kısımdan geçemeyiz. Şimdi tekrardan aşağı ineceğiz. Ee, maalesef tepeyi göremiyoruz. Çünkü geçebileceğimiz bir kısım değil. O yüzden şimdi aşağı kata ineceğiz. Ee, oradan üst kata çıkacağız. Ee, oradan da tek giden tünelimizi alaraktan e, yeraltı şehrini tamamlamış, yüzde ellisini tamamlamış sayacağız. Evet, şuradan rahat bir şekilde geçemiyoruz. Evet. O insanlar bu kadar zorluk çekiyorlar mıydı? Şu anda onu bilemiyorum. Ama bu kadar dolu olmadığını eminim. Biz şimdi tekrardan bu alana gideceğiz. Evet, ilk baş zor bir sürünme. Sonrasında genişleyen bir alana geçiş yapacağız. Nihayet rahatlamış durumdayız. Şu an biraz daha hızlı ilerleyebiliriz.
En azından bir nefes kontrolü de yapmak zorundayız. Evet, sonunda alanımıza çıktık durumdayız. Şu anda bir nefes kontrolü yapacağız. Akabinden buradan şu üst kata çıkış yapacağız. İçerinin ne kadar serin olduğunu anlamak istiyorsanız ışığı tutarsınız ve üflersiniz. Bu sigara değil arkadaşlar. Normal nefesimiz. İçerideki serinlikten dolayı bu olay yaşanıyor. Ee, şu an görüyorsunuz sinek de içeri girmiş durumda. Ve bir kez daha gösterip alanımıza geçiş yapacağız. Şu anda şu merdivenden yukarı doğru çıkacağız ama çıkış alanımızı görüyor musun? Ne kadar ince. Yani yaklaşık kırka kırk e, daire şeklinde değil ama kırk santim genişliğinde bir alan. Buradan çıkışımız gerçekten zor. E, zayıf insanlar çıkabilir zaten. E, biraz kilolu insanların çıkabileceği bir kısmı hiçbir şekilde benzemiyor. Deneyeceğiz, çıkabilirsek bu alanda çıkacağız. Üst katta neler var, nelerle karşılaşacağız, onları da sizlere göstermek istiyorum. Evet, şu alandan çıktık. Uzun zamandır hiç kimsenin çıkmadığını görmeniz için bakın bu alandaki şu parmak izleri sadece e, bana ait. Yani uzun zamandır bu alana kimse çıkmamış durumda. Şuradan bakılırsa özellikle yarasaların e, gübresi var. Şu anda yarasayla karşılaşmadık ama yarasaların olabileceği bir kısım. Tünelimiz gidiyor. Yine daralıyor. Bilmiyorum. Ee, biraz rampa görmüş olduğunuz gibi eğim var. Çünkü bir yamaçtasınız. Bu da buradaki eğimi e, o yamaca göre yapmak zorundalar. Şu an diyorum ya, hiç kimsenin gelmediğinizi anlamanız için bakın alana bakın. Şöyle ışığımızı sabitleyelim. Yani bu bir uzun süredir, evet, kayıyoruz. Acilen bu alandan çıkmamız gerekecek. Ama her bastığımızda daha çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Şu anda dolmuş durumda. Yani muhtemelen yukarıda bir oda daha mevcut. Bu kadar şeye değer miydi? Tehlikeye değer miydi? Evet, gerçekten değerdi. Şu an şunu görün. Buradan çıkmak kadar inmek de zor arkadaşlar. Çünkü ekipmanlarınız da yanınızda. Onları e, kırmadan e, veya kendiniz düşmeden bu alandan inmek zorundasınız. Şimdi tekrardan inelim. Görüyorsunuz hemen dökülme yaşanıyor. Şöyle yapacağız. Muhtemelen buranın da bir kapağı vardı. Ama şu anda ne yazık ki yok. Bu alanlarda resim çekmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Şu görüntüyü gördükten sonra resim çekememek çok doğru olmazdı. Önce kendimizi karşıya sabitleyeceğiz. Şu alanlara ekipmanlarımızı koyacağız. Tabii düşmeyecek şekilde. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum ama en azından deneyeceğiz. Bu küçük alandan aşağı inmek için. Şu anda alanımıza inmiş durumdayız. Şurası var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuradan geleceğiz. Girmediğimiz kısım olarak tek burası kaldı. Buraya fazla girilmemiş. Burası da dolmuş olabilir. Şimdi yukarı çıkıp tekrardan bakalım. Görelim. Hala birçok alan ıslak. Bu da görmüş olduğunuz gibi alan zaten yerler nemli olduğundan e, anlayabilmişsinizdir. İnşallah burada bitmiyordur. Evet, alanımız şu anda bitti. Ve bu alanlarda diyorum ya, geri geri gitmeyi sevmiyorum. E, bu kolu niye aldılar da boş bıraktılar? Şu anda bunu anlamak mümkün değil ne yazık ki. Evet, şöyle yavaş bir şekilde geri geri çıkıyoruz. Şu anda arkamı görmüyorum arkadaşlar. Geri geri giderken ee, sadece geldiğim yöndeki nasıl geldiysem onları düşünerekten sadece tahmin olarak aşağı doğru iniyorum.
Evet, şu zor kısmı da geçersek neredeyse bitti. Ee, tek bir alan alınmış, boş bir alan. Bu da hangi mantıkla alındı veya neden yarım kaldı şu anda bunu anlamak mümkün değil. Bunu tamamını gezdikten sonra inceleyeceğiz. Şu anda bakalım bu alanda gezmediğimiz, girmediğimiz kısım kalmış mı? Evet. Bir tane de burası var. Burası da çıkış yolu gibi görünüyor. Dolu değilse. Küçük bir zikzak. Evet. Hala gidiyor. Evet. Ne yazık ki burası da dolu. Hep sevmediğim dediğim şeyler. Bu alanlardan geri geri çıkmak gerçekten çok zor. Şu köşe zikzak dediğimiz kısma gelince dönebilirsek, evet, dönebildik şu anda. Şu an bir netleştirmemiz lazım. Şuradan tekrar çıkalım. Burası da dolu kısım. Evet. Bakın burası bir. Şu gelmiş olduğumuz karşı iki. Bu karşı üç. Burası dört. Yukarı çıkış. Ve burası da beş. Toplamda beş tane gidişi olan bir salondayız. Bu şekilde yeraltı şehriydi. Bu alandan aktarabileceklerim şu anda bu kadar. Dışarıda insanlar var. O yüzden kuyular ve mezarları gösteremeyeceğim. Sadece bir mezarın görüntüsünü çekmiştim. O yüzden ee, onu paylaşıp ee, geri kalanını göremeyeceksiniz ne yazık ki. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.